Televizyonların yaz sezonu sınavı. Bu yıl, yaz sezonu döneminde ekranlarda tek yeni dizi var. O da Kanal D'de yayınlanan Yalan. Onun dışında kanallar, ya dizi tekrarlarıyla ya sinema filmleriyle ya da yarışma tarzı programlarla günü doldurmaya çalışıyorlar. Tabi, bu süreçte bir de T R T bir de futbol severleri ekran başına toplayan Euro iki bin yirmi dört şampiyonası var. T R T, turnuvanın tüm maçlarını canlı olarak yayınlıyor. Haliyle maçların ekrana geldiği gün, reytinglerde zirvede yer alıyor. Diğer yandan T V sekizin sevilen programı MasterChef Türkiye'nin de oturmuş bir izleyici kitlesi bulunuyor. Maçların olmadığı günler, liderliği kimseye kaptırmıyor. Yalan ise, kendi gününde elindeki avantajı iyi kullanıyor. Hem oyuncuların performansları, hem de dizinin reytingleri yüzleri güldürüyor. Yarışma programları da, Kim Milyoner Olmak İster, Turnike, Alan, Sen Türkülerini Söyle, hatırı sayılır bir reyting alıyorlar. Bu dönem böyle geçecek. İyi seyirler. Hande Yener'in Zombisi. Birbiri ardına çıkardığı yepyeni hitleriyle dinlenme ve paylaşım rekorları kıran Hande Yener, yeni çalışması, Zombi'yi Pol Production etiketiyle yayınladı. Yıllardır yorumculuk yeteneği ile müzik otoritelerinden tam not alan şarkıcı, son zamanlarda kendisine ait eserleriyle de büyük takdir topluyor. Sözü ve müziği Hande Yener'e ait olan Zombi, eski aşkına mağrurca veda etmek isteyenlerin marşı olacak gibi görünüyor. Hem sözleri hem de müzikal yapısıyla farklı bir çalışma olan Zombi'ye Mert Çalışır'ın yönetmenliğinde Ankara'da onlarca gönüllü ODTÜ'lü öğrenciyle birlikte hoş bir klip çekilmiş. Ben dinlerken keyif aldım. Dinleyeni bol olsun. Sinema izleyicisinin farkı. Son zamanlarda her ne kadar dijital platformlar çoğalsa da sinema izleyicisi, beyaz perdede film izlemekten vazgeçmiyor. iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında en çok izlenen filmlerin gişe rakamları ortaya çıktı. Box Office Türkiye verilerine göre, iki yüz on yedi filmin vizyona girdiği iki bin yirmi dört'ün altı aylık döneminde önceki yılın aynı dönemine kıyasla yüzde yirmi nokta beş artışla on sekiz milyonu aşkın seyirci sinema salonlarını doldurdu. İlk sırada iki milyon sekiz yüz yirmi beş bin yedi yüz yirmi kişi tarafından izlenen Rafadan Tayfa dört yer aldı. Listenin ikinci sırasında Lohusa var. Filmi iki milyon yüz yirmi sekiz bin üç yüz kırk beş kişi izledi. Lohusa'yı sırasıyla Kolpaçino dört dörtlük, iki milyon yüz on dört bin sekiz yüz seksen dört, Ters yüz iki, bir milyon yirmi bir bin dört yüz otuz beş ve üç bin üç yüz doksan bir kilometre, dokuz yüz yirmi iki bin otuz dokuz takip etti.